Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben kızıma küçük bir alışveriş yapmıştım. O geldi. Hemen kargo açılımı yapalım. Şimdi ses olacağı için hemen açacağım. Ondan sonra göstereceğim. Şöyle bir takım aldım. Şu mini mouse'lu üstü var. Şöyle de tight var. Bu şekilde. Bakar mısınız? Burada yine mini mouse yazıyor. Şu da üstü. Daha sonra ben bunu mağazada çok beğenmiştim. Beden yoktu. Sitesine baktım, sitesinde yoktu. Daha sonra bir anda pat stok geldi, hemen kaptım yani. Sırf bunun için sipariş verdim. Rengi çok güzel, aşırı canlı. Bu da yine mini mouse'lu böyle. İşte önden şöyle bağlamalı falan. <laughs> Çok şık. Böyle. Altı da yine aynı şekilde. Bakın şurada şöyle mini mouse detayı var. Bu şekilde. Şu iki takım aldım. Bir tane tişört aldım. Bu da hep de mini mouse'lu almış. Bu da böyle mini mouse'lu. Yine bunun da böyle önden bağlama detayı var. Ben yine dört beş yaş aldım. Böyle kurutmaya falan attığımda çekiyor diye. Bir de böyle bol bol giysin diye düşünerekten büyük aldım. dört beş yaş aldım. Daha sonra bir tane şöyle sandalet aldım. Bu da böyle her şeye gitsin diye, yani her e, kıyafetin altına gitsin. Şöyle açık renk bir sandalet aldım. Bunu yirmi yedi numara aldım. Büyük almışım. Keşke bunu yirmi altı falan alsaydım. Geçen sene bunun pudra rengi vardı. Bütün yaz ayağından çıkarmadık. Yani çok rahat etti. O yüzden yine bu şekilde bir tane aldım. Bir de biz dün yine mağazaya gitmiştik. Mağazadan da şunları çok beğendim. Bunları aldım ayrıyetten. Yine böyle dört beş yaş aldım. Şöyle unicornlu. Bu aralar unicorn'u çok seviyor. Şöyle simli. Şöyle simli parlıyor hatta. Şöyle bir tane tişört aldım. Yine dört beş yaş büyük. Büyük büyük rahat rahat bol bol giysin. Bir tane de şöyle tight aldım arkadaşlar onun altına. Bu da yine unicornlu. Böyle bu şekilde. Sağlıklı, sağlıklı, hayırlısıyla Rabbim giymeyi nasip etsin. Geçen seneki yazlıklarımı denedim. Birkaçı oluyor. Bazıları olmuyor. Ee, küçük geliyor, dar geliyor. O yüzden onların hepsini ayıracağım. Daha sonra bunları şey yapacağım yani tekrardan ekleme yapacağım. Yani biraz da alışveriş yapacağım. Mini bir yazlık alışverişi oldu kızıma. Şimdi arkadaşlarım şöyle soğuk kahve hazırlayacağım. Hava çok sıcak. İlk önce bir filtre kahve yapacağım. Az bir şey. Anneciğim televizyon açabilirsin. Tamam, tıkla ona.
Şurada kahvem olsun. Geçen sene ben soğuk kahve hiç içmezdim. Yani sevememiştim. Bu sene ne olduysa soğuk kahveyi çok sevdim ya. Yani günde bir tane içiyorum. Bazen hava çok sıcak olduğu zaman ikiye falan çıkıyor yani. Şöyle sütümü köpürtüyorum. Evet, şimdi arkadaşlarım şöyle birazcık süt koyuyorum. Çok az. Hatta biraz daha ekleyeyim. Hı. Daha sonra kahvemi ekliyorum. Daha sonra köpürttüğüm sütümü ekliyorum. Şöyle. Bu şekilde çok güzel. Tavsiye ederim. Deneyin siz de. Kahve içip hem de biraz sohbet etmek istedim. Ee, bir on on iki gündür video çekmiyorum. Çekmiyorum. İlk başta Ela bir alerji oldu, hasta oldu. Bir ilk hafta yani üç dört gün onunla uğraştım. Gerçekten hani Ela hasta olunca benim bütün her şeyim gidiyor yani, böyle motivasyon olarak falan gidiyor. Ondan sonra Ela hasta oldu falan derken o alerjiyi atlatana kadar bayağı mücadele ettik. Ee, hastaneye falan götürdük, iğne yapıldı, sonra ilaç kullanıldı. Şu anda iyi. Geçti. Daha sonrasında tabii ki bir ara verince ister istemez hani video çekmedik, çekesin gelmiyor. Bir ara verdiğin zaman onun <laughs> devamı gelmiyor yani. O yüzden sonra çekemedim. En son attığım, hatta geçen haftaki attığım videoda bir iki gün öncesine aitti.
Tabii ben editleyememiştim hemen. Motivasyon düşüklüğü yaşadım. Çekemedim. Zaten çekmeye bir ara verdiğin zaman onun devamı geliyor. Yani çekemiyorsun yani. Şey olana kadar, adapte olana kadar biraz zaman geçiyor. Öyle arkadaşlarım. Sonra işte hatta yani ara ara böyle şey de oluyor. Acaba hani bıraksam mı? Çünkü dört beş ay oldu. Şöyle izlenmelerim yüksek ama abone sayım hep düşük. Yani izlenmelerim güzel oluyor. Temizlik videolarım falan güzel izleniyor ama abone sayılarım hep düşük olduğu için motivasyon düşüklüğü yaşıyorum. Mesela Ela'nın hastalığı, bu tarz motivasyon düşüklüğü falan derken açıkçası bayağı bir on on iki gün kadar ara verdim. Şimdi tekrardan başladım. Bakalım artık nereye kadar gider bilmiyorum. Böyle kendimde çok şey göremiyorum açıkçası. Hani böyle e, devamlılık göremiyorum. Bakalım gidebildiği yere kadar gitsin diyorum artık. Hayırlısı olsun hakkımızda. Yani bunu da böyle sizinle paylaşmak istedim. Çünkü ara verdiğim için size de bilgi vermek istedim. Öyle yani ama Ela şu anda çok şükür iyi. Biraz abur cubura çok yüklenmişti. Ee, onu falan kestik zaten, doktora da <laughs> söylettik. Yani şimdi doktor söylediği için artık o da kendi istemiyor yani. Markete gittiğimiz zaman hiçbir şey almadan geri geliyor. Bu çok güzel bir şey yani, çikolatadır, şudur budur. Yani kendisi diyor hayır doktor bana yasakladı bunu diyor. Abur cubur yemiyoruz yani. Sadece biraz dondurma yiyoruz bu aralar. İşte günde iki tane falan yiyor. Artık ne yapayım, onu da yesin yani. Öyle canlarım. Yani durum bundan ibaret. Öyle kızıma ufak bir alışveriş yapmıştım. Onu gösterdim işte videonun başında. Bu arada kahvemi de içeyim. Yani ben geçen sene kesinlikle soğuk kahve içemiyordum. Hani böyle birkaç kere kendimi zorladım ama soğuk kahve içemiyordum. Bu sene yani daha yeni yaz geldi ve bir anda başladım içmeye. Hoşuma da gidiyor. Beğendim. Hoşuma gitti.
Anne bunu denesene.
Tamam geleyim. Akşam e, kayınvalideme gideceğiz. Kayınvalidem çağırdı. Onlar köye ev yaptırmışlardı. Yani şu an bitmek üzere. E, köye gidecek olan eşyalar var. Birazcık onları paketleyelim dedi. Şimdi gidip biraz ona yardım edeceğim. Beraber işte şey yapacağız. Koli, paket falan yapacağız. İnşallah videonun devamı da orada gelir arkadaşlar. Gelirse iyi olur. <laughs> Bakalım hayırlısı. Böyle arkadaşlarım. Böyle de bir bilgi vermek istedim. Gel anneciğim. Ela da şimdi şey böyle aldığımız kıyafetleri tek tek giyip deneyecek. Aslında ben yıkamadan giydirme taraftarı değilim ama neyse bir denesin. Al anneciğim. Git bakalım. Çok güzel oldun ha Ela. Aynadan baksana kendine. Neyse canlarım, inşallah bakalım bir yerlerde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben bu Ela'nın tamam.
Markasım alayım.
Ela'nın kıyafetinin şu etiketlerini kesiyorum. Genelde hep keserim. Kesip hemen makineye atacağım, yıkansın. Çünkü çok rahatsız oluyor. Aşırı tikli bir çocuğum var. Ela al, al şunu kes anneciğim, al.
Hepsi çok güzel oldular.
Portakal.
Hı hı.
Portakal gibi oldu.
Evet anneciğim, portakal gibi oldu. Bakar mısınız ya, bir dünya etiket ne gerek var? Yani çocuk kıyafetlerine bu kadar etikete ne gerek var?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I Hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet arkadaşlar, şöyle paketledim. üç beş koli oldu. Bayağı da toparladık çok şükür. Az kaldı. Bu akşamlık bu kadar, ben paydos. Bayağı yoruldum. Hem çocuk hem Ela'yla uğraşmak hem de böyle işler yapmak tabii ki birazcık yorucu olabiliyor. Ama toparladık ya, bunlar güzel tatlı telaşlar. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz dinlenmeye. Şunları da alayım. Evet arkadaşlarım, ben videonun kapanışı için geldim. Ne kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.